Emek, barış, sağlık ve dayanışmayla yeni bir dünya kuralım. 2020'de dünya ve Türkiye halkları için işçilerin uluslararası birlik dayanışma ve mücadele günü olan 1 Mayıs'ı koronavirüs salgını eşliğinde daha önceki yıllarda görülmemiş ölçüde emekçilerin haklarına, özgürlüklerine, hayatlarına, demokrasiye karşı girişilmiş bir saldırı dalgası altında karşılıyor. Bu 1 Mayıs'ta salgın tüm dünyada ve Türkiye'de kapitalist krizin derinleşmesiyle birlikte keskinleşen bir sınıf mücadelesi olarak yaşanıyor. Ne dünyada ne de Türkiye'de yaşanan kriz salgın nedeniyle ortaya çıkmadı. Zaten ağır bir ekonomik kriz yaşanırken salgın bu krizi derinleştirdi. Hükümetler sermayeyi önceleyen paketler ile önce ekonomi diyerek halk sağlığını hiçe saydılar. AKP ve saray rejimi kendi eserleri olan bu krizi ölüm korkusu, panik ve izolasyon ortamı üzerinden sermaye birikim modelini sürdürmek ve tekçi rejimini tahkim etmek için bir fırsat olarak değerlendirdi ve topluma karşı siyasal bir karantinaya dönüştürdü. Totaliter baskıcı bir gözetim toplumun inşasına karşı bizler halk olarak dikkatli olmalıyız. İşçiler, emekçiler açlıktan ölmekle ve salgından ölmek gibi bir seçeneksizlikle baş başa bırakıldı. Salgın riskine karşı işçilerin üretime zorlanması, salgının İstanbul, Kocaeli, Bursa, Zonguldak ve Soma gibi maden ve üretim merkezlerinde yoğunlaşmış olması bir rastlantı değildir. Kayıt dışı günlük yevmiye ile çalışanlar, hiç geliri olmayanlar, çifte katmerleşmiş sömürüye maruz kalan kadınlar, yoksullar, kaç kişinin aldığı belirsiz olan 1166 lira ile yaşamaya mahkum edilenler, eşitsiz infaz yasasıyla ölüme terk edilenler itiraz ediyor. Bu 1 Mayıs'ta işçiler de bir tercih yapmakla yüz yüzeler. Bir dönüm noktasındayız. Ya bu sermaye zulmü altında çığlıklarımız içimizde patlayacak ya da çığlıklarımızı birleştireceğiz. Dayanışmayla birbirimize el vererek, kendi içimizde ağlar örerek kendi kaderimizi kendi ellerimize alacağız. Yeni bir yaşam örmek için bu 1 Mayıs'ta her yerdeyiz. Evlerde, balkonlarda, sokaklarda, seslerde, hastane bahçelerinde, fabrikalarda, zılgıtlarda, marşlarda mücadeleyi yükseltiyor, hayatı durduruyor. 1 Mayıs'ı kutluyoruz. Maalesef 1 Mayıs'ı kutladığımız bu günlerde halkçı belediyecilik örneğinin en iyi örneklerinden biri olan Kars Belediye'mize ve belediye eş başkanlarımıza yönelik gerçekleştirilen asılsız suçlamaları ve linç kampanyasını kınıyoruz. Salgın döneminde hizmet açısından sınıfta kalan iktidar belediyelerin aksine Kars Belediyesi'nin çalışmaları halk arasında takdir edilmektedir. Evde kal çağrıları yapıp bunu altını doldurmayan yoksul kesimleri değil de sermaye sahiplerini düşünen iktidar anlayışına karşı partimizin çağrısı ile gerçekleşen Kardeş Aile kampanyası halkımız tarafından memnuniyetle karşılanmıştır. Bazı kesimlerin bu kampanyayı karalamasına ve Kars belediyelerimize yönelik saldırılarına sessiz kalmayacağız.